Akciğer kanseri, oluşan tümörler, kistler, bağışıklık sistemin otoimmün rahatsızlıklarındaki faydaları, ne iyi gelir, neler fayda sağlar, bu konularla ilgili olaraktan sebze ve gıdalar yedi, yedi tane, efendim yedi meyve, yedi tane bitki, yedi tane bitkisel yağ. Yani bunlar da akciğere fayda sağlayacak bu gıda zincirinde neler olduğunu açıklayacağız. Ama bundan daha önemlisi, her ne yapılırsa yapılsın, hangi tedaviyi alırsanız alın, mutlaka doktorunuzun size vermiş olduğu talimatlara harfiyen riayet ediniz. Bu söylediklerimizle onları birleştirmeyi sakın unutmayın. Tıbbi tedavinize harfiyen riayet ediniz. Şimdi önce sebze ve gıdalardan başlayalım. Bir, sinirli yaprak. Sinirli yaprak yaklaşık olarak on beş yirmi yaprak kullanılabilir. Sarımsak günde yedi dişle bir baş arası kullanılabilir. Soğan bir iki adet yeterli olur. Siyah turp bir adet. Enginar ya da kereviz mevsimine göre hangisi varsa bir adet. Tereyağı günde bir çorba kaşığı yeterli olacaktır. Üzüm sirkesi yarım çay bardağı, yarım çay bardağı yeter. Meyvelere gelirsek akciğere faydalı olacaklardan çam fıstığı günde yirmi bir adet yeterli olacaktır efendim. Yaban mersini günde yirmi bir adet. Acı badem üç ila yedi adet yeterlidir. Yani kiloya göre yeterli olur. Badem yedi adet. Ceviz günde üç adet yeterlidir. Kuşburnu yirmi bir adet. Bunun çayını ya da yemek vasıtası her türlü kullanabilirsiniz. Limon günde bir iki adet. Bunu sıkıp suyunu içebilirsiniz veya direkt olarak suya karıştırabilirsiniz. Peki bitkiler, fayda sağlayacak bitkiler. Çam sakızı. Efendim çam sakızını günde böyle e, misket büyüklüğünde üç adet gün içinde tüketebilirsiniz. Sinirli yaprak, efendim günde iki üç su bardağı demleyip çayını içebilirsiniz. kırk kilit otu, gene o da gene keza demlemek vasıtasıyla günde iki üç su bardağı tüketilebilir. Mersin yaprağı, o da gene keza iki üç su bardağı gün içinde tüketilebilir. Kekik, o da gene üç su bardağı kullanılmasında fayda var. Melisa iki üç su bardağı fayda sağlar. Rezene iki üç su bardağı fayda sağlar. Bu söylediğim bitkilerde yani hepsini bir anda kullanmanızı gerektiren bir durum yok. İçlerinden hangisini bulursanız onlara göre düzenlenmesinde fayda var. Melisa ile rezene rahatlama açısından geçerli. Diğerleri de özellikle kırk kilit mersin mesela üçünden hangisini bulursanız. Çam sakızını ama mutlaka kullanınız. Yani sinirli yaprağı da bulursanız çok makbule geçer. Peki bitkisel yağlar hangileri olur?
Çamçıra yağı, kekik yağı, mersin yaprağı yağı, limon yağı, acı badem yağı, hardal tohumu yağı, kenevir tohumu yağı. Bitkisel yağları da eczaneden ya da aktardan, marketten nereden aldıysanız onların, firmaların talimatlarınıza uymasında fayda var. Şimdi bu konuyla ilgili olaraktan akciğerde oluşan hastalıklar, kanser, tümör, kistlerle ilgili olaraktan bağışıklık sistemini ayakta tutmaya sağlayacak, fayda sağlayacak sebzeler, bitkiler, meyveler, e, meyvelerin çeşitlerine göre yani bize en çok fayda sağlayacak olanlar bitkiler ve bitkisel yağlardan bahsettik. Bununla mütakip aynı şekilde bitkisel destek programları yapılmaktadır. Tıbbi tedavisiyle birlikte doktorunuzun size vermiş olduğu talimatlara harfiyen riayet ediyorsunuz. Onunla birlikte bir bitkisel destek programı uygulanılmakta. Yani buradaki amaç şudur, neden olan etkenlerin ortadan kaldırılmasına yönelik bir çalışma yapılması gerekmektedir. Bu yüzden dolayı da burada en önemli konu, en önemli konu tıbbi tedavinize harfiyen riayet edeceksiniz. Doktorunuzun vermiş olduğu ilaçlara harfiyen riayet edeceksiniz. Onun vermiş olduğu diyet listesine riayet edeceksiniz. Bizim şu andaki anlattıklarımızı mutlaka doktorunuza gösteriniz. Bitkisel destek programı yediğiniz yemekten içtiğiniz suya, aldığınız nefese, tansiyonunuza, diyabetinize her şey birlikte olmalıdır. Sadece ben şu üç tane meyve yiyeyim, dört tane bitkiyi kullanamla oradaki tümörü yok etmek abes iştigal edebilir. Mutlaka bir modernizasyon gerekir. Mutlaka komplike bir tedavi gerekir. Bazı çok kişi geliyor. Ben şunu yedim, işe yaramadı. Tek bir şeyi kullanmakla bunlar olmaz. Özellikle acı badem ve acı kayısı çekirdeği, kayısı çekirdeği ile ilgili çok soru geliyor. Bunların saydıklarımın içerisinde amigdalin vardır. Amigdalin parçalandıktan sonra bağırsaklarda içinde siyanit çıkar. Bu da zehirlidir tabii ki. Bunu mutlaka uzman desteğinde kullanmanız gerekir. Burada söylüyoruz üç ila yedi adet. Yani üç, bir taneyle başlarsınız. iki günde bir artıra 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 devam edersiniz. Özellikle bu üç grup, üçü için söylüyorum. Çünkü neden? Bu kötü huylu hücreleri yok etmede etkin rol oynar. Ama mutlak surette ne diyoruz? Bir uzman desteği olmadan kafanıza göre hareket etmeyiniz. Her ne yaparsanız yapın, doktorunuzun size vermiş olduğu ilaçlara, aldığınız tedavilere harfiyen riayet ediniz. Bu çok önemli ve dikkatli bir konu. Rabbim tüm hastalarımıza acil deva verir inşallah. Saygı ve hürmetler.